Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Shelly'mizin kupası 495 kupa arkadaşlar ve ana kupamız 13.513 kupa. Hazır veriyoruz. Kardeşimle oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoda da yani ikinci olmamız yetiyor. Üçüncü olursak kupa vermiyor. Kötü bir şey yani. Ve Shelly kötü yanı bu haritada çok kötü. Beni kardeşim taşıyacak. Gerçekten benim full pusmam gerekiyor. Yani biraz video sıkıcı geçecek. Çünkü gerçekten Shelly burada oynanmıyor abi. Herkes uzun mesafe. Evet. Arkadaşlar biraz pustuk. Zaten şeyi biliyorsunuz bu arada da oynanmıyor. Bunu da kaç kere diyeceğim. Hadi be Umut geber. Oh. Evet arkadaşlar, Shelly'mizde 500 kupa yaptık. Yes be. Yuppi. <laughs> Ben de işaret çekeceğim. D. Bir dakika, benim daha bir sürü işaretim var. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.